Merhaba, ben Berfin Yılmaz. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Lisede borsa ve finansa ilgim olduğu için bu bölümü seçtim. Üniversite tercihlerimi ise İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarımın önerisiyle bu bölümü tercih ettim. Bölümdeki hem teorik hem uygulamalı hem de hocalarımızın sahip olduğu tecrübe dolayısıyla çok memnun kaldım. Bölümümüz uygulamaya dayalı olduğu için zorunlu staj yapılması gerekiyor. Stajlarımızı ise banka, sigorta şirketleri ve finansal kuruluşlarında yapıyoruz. Bölümümü 3 kelimeyle tamamlamam gerekirse bankacılık, sigortacılık ve finans olarak tanımlayabilirim. Bu bölümü borsaya, hani finansa ya da ekonomik grafiklere ilgi duyan insanlar seçebilir ya da can ve mal güvenliğimizi sağlayan sigortaya dayalı bir bölüm.
Merhaba, ben Mert Emre Küpeli. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulama Bilimler Fakültesi Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü seçme amacım banka ve sigorta iş yerinde bulunma, kendi kariyerimi geliştirmek için düşünce fikrindeyim. Bu okulu yerel üniversiteler arasında bu okulu seçmem amacı ders açısından teorik ve uygulamalı olması, okul olarak hoca olsun, arkadaş çevresi olsun, ders anlatım şekli olsun gayet memnunum. Şu ana kadar bir sıkıntım olmadı. Bu bölümü seçen üniversite aday öğrencileri ekonomiyi seven, matematik açısından kendini bilen, rakamlarla uğraşmak isteyenler bu bölümü seçebilir.
Merhaba, ben Melisa Özsim. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Bankacılık ve Sigortacılık 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümü tam burslu okumaktayım. Bu bölümü seçmemin sebebi ailemde bankacıların olması ve benim kendimi her zaman bu bölümde hayal ediyor olmamdı. Bunun dışında kariyer günlerinde okulu ziyaret ettim ve okuldaki hocalarımla tanıştım o dönemde. Derslerin içeriğini ve okulu gezdiğimde aslında tam istediğim gibi olduğunu gördüm ve ilk tercihimi yazdım. Bu doğrultuda da şu anda 3 senedir bu okulda okumaktayım. Kariyer planlarımda bankada çalışmak istiyorum. Bu doğrultuda bu yaz şu anda staj yapmayı planlıyorum ve staj başvurularımı yaptım. Okulumuzda gerçekleştirilen sempozyumlara katılım sağlıyorum. Bunun dışında okulumuz TÜBİTAK projelerini de destekliyor. Bu doğrultuda hocalarımız doğrultusunda şu anda ben de bir TÜBİTAK projesi yönetiyorum. Bilimsel açıdan bana nasıl bilimsel yazı yazılır ya da şu anda bir anket sürecindeyiz. Anket aslında nasıl yapılır? Bana çok fayda sağlıyor. Hocalarımızla birlikte projemizi Eylül gibi bitirmeyi planlıyoruz.
Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Bankacılık ve Sigortacılık 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bölümümün sınıf temsilcisiyim.
Bu bölümü seçmemdeki en önemli etken her zaman kurumsal bir iş hayalimin olmasıyla başladı. Daha sonra bölümü araştırdığımda sektörün önünün çok fazla açık olduğunu düşünmemle birlikte kararım netleşti. Bölümü okumaya başladığımda öğretmenlerimizin tecrübesi ve derslerimizin içeriğinin kalitesiyle birlikte ne kadar doğru bir tercih yaptığımı görmüş oldum. Bölümümüzün zorunlu staj programının bulunması diğerlerinden bir adım önde olmamızı sağladığını düşünüyorum. Stajlarımızı sigorta şirketlerinde, bankalarda ve finans kuruluşlarında yapabiliyoruz. Ben kendi stajımı sigorta şirketinde yaptım. Bundan da çok mutlu oldum çünkü derslerimizde gördüğümüz çoğu uygulamaları birebir pratikleştirmiş oldum. Okulumuzda hocalarımızın önderliğinde çok fazla sempozyum ve seminerler düzenlendi. Bunlara katılarak özgüvenimizin artması ve konuşma yeteneğimizin gelişmesine faydası oldu. 3. sınıfta arkadaşlarımızla birlikte hazırladığımız 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremi sonrası DASK sigorta poliçelerindeki değişimi incelediğimiz projemiz TÜBİTAK tarafından kabul gördü. Henüz mezun olmadan öğrenciyken böyle bir başarı elde etmek hepimizi gururlandırdı. Eğer banka, sigorta ve finans, ekonomi alanlarında çalışmak isteyenler varsa İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü en doğru tercih olacaktır.